Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ciddi mi ciddi bir konuyla sizlerle beraberim. Gördüğünüz üzere gömlek bile giydim. O kadar ciddi yani. Bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere ben Mersin Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Denizcilik İşletmeleri Yönetimi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Yani okulun en tecrübeli öğrencilerindenim. Sosyal medya aracılığıyla bana gelen denizcilik okumak isteyen arkadaşların bana sorduğu soruları burada hep beraber yanıtını bulacağız. Şimdi videomuza geçelim. Yelkenler fora! Evet, sorulara geçelim.
Öncelikle denizcilik okumak zor mu?
Öncelikle denizcilik okumak zor. Niye zor? Çünkü Türkiye'de yeni yeni tanınan bir meslek olduğu için e, henüz ne olacağı kestirilmiyor. Bir de denizcilik geleceğe meçhul olan bir meslek olduğu için en ufak şeyden etkilen, etkileniyor. O yüzden denizcilik okumak zor.
İkinci soruya geçiyorum. Denizcilikle ilgili hangi bölümler var?
Denizcilikle ilgili dört yıllık ve iki yıllık olmak üzere bölümler mevcut. dört yıllık bölümler Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği, Gemi Makineleri Mühendisliği, Gemi İnşa ve Gemi Makineleri Mühendisliği, Denizcilik İşletmeleri Yönetimi gibi bölümler var dört yıllıklarda. iki yıllıklarda ise bu saydığım bölümlerin iki yıllık halleri var. Yani Deniz Ulaştırma İşletme var, Gemi Makineleri İşletme var, Gemi İnşa var, e, Yat Kaptanlığı var e, ve bunun gibi birçok bölümler mevcut.
Üniversite ortamı nasıl?
Üniversite ortamı denizcilikte biraz sıkıntılı. Niye diyecek olursan genelde denizcilik fakülteleri ana kampüsün dışında bir yerleşkede oluyorlar ve ana kampüse uzak oluyorlar. Ee, ortam pek olmuyor. Erkeklere söyleyeyim, karı kız için geliyorsanız bu bölümü düşünmeyin. Çünkü yok. Ama eğitim bakımından çok detaylı bilgiler öğreniyorsunuz. Denizciliğin bayağı içine giriyorsunuz. Ee, ortam için değil okumak için geliyorsanız gelin, memnun kalacağınızı düşünüyorum.
Diğer soruya geçiyorum.
Geçelim hadi. Hadi geçelim. Ya bu kadar ciddi olmak bana yakışmıyor ama hadi.
Kadınlar denizcilik okuyabilir mi? Kadınlar denizde iş bulabilir mi ve başörtülü kadınlar için denizcilik mesleği ne kadar zor?
Ee, kadınlar denizcilik okuyabilir gayet de. Çünkü kadınlarımız çiçektir. Hepsine buradan selamlar. Yani denizciliği de onlar güzelleştiriyor. Ee, tabii ki de okuyabilirler. Kadın denizcilerimiz de mevcut. Ee, ve alanlarında çok başarılı kadın denizcilerimiz de var.
Ee, diğer bir soru, iş bulabilirler. Niye bulamasınlar ki? Kaptanlığa kadar, yani süvariliğe kadar yükselen kadın kaptanlarımız da var. Hatta şunu da belirteyim ki dünyaca ünlü bir örgüt, hatta dünyanın kabul ettiği bir örgüt olan BİMKO'nun ilk kadın başkanı Şadan Kaptanoğlu Türk bir denizcimizdir. Ona da buradan sevgiler. Yani kadınlar denizcilik aktif rol oynamakta. Şimdi başörtülü kadınlarımıza da gelecek olursak, hala hazırda bizim okulda üniforma olup da başörtülü olan kadın denizcilerimiz de mevcut. Yani hali hazırda e, bu mesleği sürdürebiliyorlar. Hatta dünyanın birçok yerinde kapalı olup da kaptan olan denizcilerimiz de var. Yani Endonezyalı bütün denizci kadınlarımız başörtülü. Evet.
İnsanların merak ettiği bir diğer soru da lisede denizcilik okursam gemiye çıkabilir miyim?
Lisede denizcilik okursan tabii ki de gemiye çıkabilirsin. Yani bunun bir şeyi yok. Fakat e, mezuniyette beş yüz gross tonluk bir ehliyete sahip oluyorsun. Yani sınırlı vardiya zabiti oluyorsun. Ve bunu üniversiteye gitmezsen uzun süreler sonra uzak yol kaptanlığına çevirebiliyorsun. Hani çevirebiliyorsun ama üniversite okuyup dört yılda direkt uzak yola geçeceğine bunu mesleki tecrübeyle daha uzun bir sürede yükseltebiliyorsun ehliyetini. Ama gemiye çıkabiliyorsun. Sınırlı vardiya zabiti olarak.
Peki, denizcilik okuyan öğrenciler denizcilikte kendini geliştirmek için neler yapmalı?
Evet. Denizcilik okuyan denizciler kendini geliştirmek için ilk önce ilk yani ilk önce İngilizceyi ana dili gibi bilmeli. Yani sektör İngilizce ağırlıklı. Bütün kaynaklar, bütün literatür, bütün e, öğrenebileceğiniz bilgiler e, İngilizce kaynaklı olduğu için İngilizceyi öğrendiniz diye varsayıyorum. Bunun üzerinden devam edecek olursak sektör dergileri var, sektör gazeteleri var, internet siteleri var. Bununla ilgili makaleler var. Bunları okuyarak kendilerini geliştirebilirler. Hatta daha iyi yerlere gelmek istiyorlarsa ikinci bir yabancı dili öneririm yani. Ee, böyle yaparlarsa kendilerini geliştirirler. Ha bir de şu var, üniversitede de top, başka topluluklara, hani denizcilik dışında topluluklara katılırlarsa üniversite hayatları daha eğlenceli geçer.
Peki, staj konusuna değinecek olursak, staj yapmak en önemlisi, staj bulmak kolay mı?
Değinelim. Staj bulmak kolay mı? Staj bulmak, okullar staj yapacak öğrenciler için zaten kendi sigortasını yapıyor. Şirketler de sigorta işine okul aracı olduğu için kabul ediyorlar gayet. O yüzden staj yapmak çok bir zorunluluğu yok. Ha bizde denizcilik işletmeleri yönetimi olarak iki staj var. Bir işletme stajı var, bir liman stajı var. E, liman stajı bulmak zor. Çünkü limanlara talep yüksek olduğu için e, kontenjan kalmayabiliyor. Erken müracaat etmenizi tavsiye ederim.
Diğer soruya geçiyorum. Denizcilik mezunu ne iş yapar?
Denizcilik mezunu karada ve gemide olarak ikiye ayıracağım ben. Gemide kaptan, bildiğiniz gibi, yani denizcilik deyince kaptan olabiliyor. Ee, Çarkçı olabiliyor, yani mühendis olabiliyor. E, geminin tayfa kısmında çalışabiliyor. E, bunun yanında karada diyecek olursak limanlarda, liman başkanlığında, acentalarda, forwarder şirketlerinde, brokerlarda, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nda, yani hatta iki yıl önce anayasaya giren bir maddeyle e, İ B F yani İktisadi ve İdari Bilimlerin e, kamuda herhangi girdiği bölüme biz de girebiliyoruz. Yani denizcilik işletmeleri yönetimi mezunu bir insan e, kaymakam bile olabilir.
Bir denizci ne kadar maaşla işe başlar?
Bir denizci ne kadar maaşla başlar? Bu çok e, yanıtlanması bir zor bir soru. Kendi gelişmişliğine, dil, dil bilmesine ve sektör tecrübesine göre değişebilen bir şey. Yani en düşük iki bin üç bin ile başlar ve bunun sonu yok yani. Çok yüksek maaşlı alan denizcilerimiz de var. Hele gemiye çıkıyorsa zaten dolar bazlı çalışır genelde. Yani önü yok bunun. Önü açık.
Son olarak denizcilik okumak isteyenleri neler bekliyor?
Denizcilik okumak isteyenleri neler bekliyor? Öncelikle sizi geniş bir dünya görüşü bekliyor. Çünkü siz e, dünyanın yüzde yetmişine talipsiniz. Yani dünyanın yüzde yetmişi su. Bütün ticaret denizden geçiyor. Yani ülkelerin ithalatı, ihracatı genelde denizcilik üzerinden yapıldığı için e, geniş bir dünya görüşüne sahip olacaksınız. Edindiğiniz bilgilerle yüksek yerlere gelebileceksiniz. Çünkü hocalarımızın hepsi sektör tecrübesi olan önemli insanlar. Ondan sonra kimsenin yapamadığı, yapmaya cesaret edemediği, yani uzun süre denizde kalma imkanına sahip olacaksınız. Bunun yanında bu işleri yaparak hem para kazanacak hem de dünyayı gezmiş olacaksınız. Yani denizciliği okumak isteyen herkese tavsiye ediyorum. Ee, okuması zor, işe başlaması zor. Yani sabır gerektiren bir iş, dil gerektiren bir iş ama bunları başardığınız sürece önünüzde hiçbir engel yoktur. Ve buraya kadar dinlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like yapmayı ve diğer videoda hangi konulara değinmemizi istediğinizi yorumlarda belirtirseniz ona göre de bir denizcilik videosu çekebiliriz. Kendinize iyi bakın, provanız net olsun.